Şöyle yukarı çıkıp şöyle devam edeceğiz. Kameraya bak anne. Bak bak, utanma.
Manyak ya.
Video gören masum köylü. Merve buraya gel. Hadi.
Koş annem.
Koş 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 koş. Bak çeşme orası.
Biliyorum. Orası amaçla karşı.
Evet. Evet, burası esiyor. Kuşburnu toplamaya geldik. Çayı güzel oluyor.
Çok güzel kekik var.
Şimdi buradan kuşburnu toplayacağız. Çay yapacağız. Şöyle. Yumuşak olanları.
Allah.
Döngel dediğiniz bir meyve desem meyve değil. Değişik bir ağaç var. Şimdi göreceksiniz. Böyle kurak iklimin olduğu bölgelerde biraz daha çok bulunuyor. Geçen gezi yaparken denk gelmiştik. Biraz ekşimsi bir tadı var ama gayet de güzel. Küçükken falan toplayıp yerdik biz onu. Şimdi ondan toplayıp yiyeceğiz ama tabii erken toplanmadığı için şöyle gördüğünüz gibi çürümüş. Erken toplanması gerekiyor. Tam böyle sonbahara girerken. Şimdi bunlardan toplamak için geldik. Bu ağaçta bayağı da var.
Var mıydı?
Bu bizim işimizi görür gibi. Şöyle toplamaya başlayalım.
Ağaç var mı ki sanki?
Evet.
Kocaman mısın burada? Boyu ne var maşallah.
Köyde ne diyorlarmış bunun ismine?
Töngel.
Mamuş bir şey söyledin.
Mamuş.
Mamuş.
Beş bıyık.
Beş bıyık.
Beş çekirdek diyorlar. Dört çekirdek diyorlar.
Bunun konservesi mi iyi olur dedim.
Hayır, pekmez olur.
Pekmezi. Yumuşak olanları da yenir diyorsun ha?
İyi, çok güzel.
Geçen ben tadına baktım da ekşi.
Hayır, işte ekşili tatlı diye olmaz o.
Hmm. Burada bayağı varmış yalnız. Şöyle. Yalnız dikenler ele batıyor. Eldiven olsaydı daha iyi olurdu aslında anne.
Dikkat edeceğim.
<coughs>
Ben belimden tutuyorum.
Benim de benim kamera olduğundan şey yapamıyorum. Bir tadına bakalım bakalım nasılmış.
Şu önümüş. Çekirdekini çıkaracağım.
Çok ekşi.
Çok da değil işte.
Mayhoş tadı var. Hmm. Arkadaşlar yaklaşık üç üç buçuk kilo kadar töngel topladık ama çok meşakkatliymiş gerçekten. Parmaklarım hep dikenler battı. Parmaklarım acıyor. Artık cımbız yardımıyla bir şekilde onları çıkartmam lazım. Bugünlük vlogum benim bu kadarlık olsun. Sol alt tarafta abone ol butonuna tıklamayı sakın unutmayın. Emeğe saygı. Yorum atan, beğenen herkese teşekkür ederim. Birazdan topladığımız töngeli fotoğrafını çekip paylaşırım. Sizler de görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Bura başlarım.
Teyze kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen mi kullanıyorsun bu traktörü?
Evet.
Vallahi helal olsun.
<laughs>
Ne yapayım yavrum?
Aktaş'ta da vardı bir tane bir abla.
Ben mi?
Sen misin?
Ha, demek ki meşhur teyze.
Domatesinden gelip geçerdin. Değil mi?
Aha. Dolma Deresi'nde Rasim Aslan var ya, trafikten.
Vay be.
Ha.
Bu orayı onun, ben onun hanımının kardeşiyim.
Kolay gelsin.
Ha.
Sağ ol, Allah razı olsun. Epeyce.
Güzel mi?
Vallahi takdir ettim.
Ben orada oturuyordum eskiden de şimdi burada bir şeyde oturuyorum. Şurada aşağıda.
Kadın traktör kullanıyor arkadaşlar.
Ama
Günümüzde yanlış anlaşılmasın bayanlar. Arabayı kullanamazken işte görüyorsun. Boşuna demiyorlar köylü milletin efendisidir diye. Teyze bildiğin traktörü kullanıyor. Dağa bayıra çıkmış. İşte yakacak odununu, kışlık odununu almış. Yüklenmiş. Gidiyor. Annem de herhalde duymuş onun daha öncelerden ismini. Sen şu muydun diye söylüyor. Evet, aynen öyle. Bakın şimdi gösteriyorum. Nasıl kullanıyor bak. Vallahi gidiyor.
Boşuna demiyorlar arkadaşlar. Köylü milletin efendisidir diye. Kullandı gidiyor işte. Güzel.